Şimdi bir de yeni bir uygulama başlattınız. Benim de çok hoşuma gitti. DASK'a mesajınız var diyorsunuz. Bunu evet. DASK internet sitesi üzerinden galiba yürütüyorsunuz. Bu konuda biraz açıklık getirebilir misiniz?
Noyan Bey, her gün yeni bir uygulama başlatıyoruz çok şükür. Demin söylediğim gibi Vakıfbank da bize çok destek oldu bu anlamda.
Hı hı.
DASK'a mesajım var şöyle, biz her türlü konuda vatandaşımızın bize ulaşmasını istiyoruz. Çünkü piyasada, orada bölgede yalan yanlış bazen sorularla vatandaşımız kötü amaçlarla yönlendirilebiliyorlar. Özellikle bu hani bu oradaki mağduriyetlerden menfaat sağlamaya çalışan bazı gruplar orada <clears throat> bütün hakkaniyetle biz hasar ödemelerini yapmış olsak bile herhangi bir şekilde hukuki yollara vatandaşlarımıza itmek isteyen ve onların üzerinden de çok büyük ciddi paralar kazanan gruplar var. Biz dolayısıyla herhangi bir şekilde vatandaşımızın bir mağduriyeti ya da bir itirazı varsa bu tür kötü niyetlere gitmeden, çünkü orada hani atıyorum 100 birim bir kazanç olsa yarısından çoğunu bu taraflar alıyor. Bizim herhangi öyle bir ne kesintimiz var ne bir şeyimiz var. Biliyorsunuz muafiyet bile uygulamadık. Dolayısıyla bize vatandaşlarımızın uğramadan başka hiçbir mecraya başvurmamaları için böyle bir uygulama başlattık. Web sitemizde bize giriyorlar. Hemen çok pratik, kolay, kullanıcı dostu bir uygulamayla bize sorunlarını söylüyorlar. Çok kısa zamanda dönüyoruz. Zaten hemen hallediyoruz, halledilebilecekse. Sorunluysa da onlara dönüp bilgi vererek ilerlemeyi sağlıyoruz.
Peki.
Dolayısıyla <clears throat> günde de bu arada 3-4 bin tane kayıt gelmeye başladı. Bunların yarısı teşekkür mahiyetinde. Sağ olsunlar vatandaşlarımız. Biz orada teşekkürleri de istiyoruz bu arada. Çok da önemsiyoruz. Bize ciddi motivasyon kaynağı oluyor.
Tabii.
Diğerleri de şikayet mahiyetinde, onları da çözüyoruz.
Peki, şimdi şöyle anladım Erdal Bey'in söyleminden Sayın Turgut'un. Şimdi biz bugüne kadar 22,5 milyar bir hasar ödedik. 500 bin dosyayı bitirdik. Zaten çok az bir şey kaldı. Yani ve bu da 2 ay, 2,5 ay gibi kısa bir sürede oldu. Dolayısıyla biraz da mesajlarınızda bize teşekkür edin diyorsunuz. Ben öyle anlıyorum. Doğru mu anlıyorum?
Ya sağ olsunlar. Teşekkür edin demiyoruz da alırsak çok mutlu oluyoruz diyoruz.
Peki. Peki.
Sağ olsunlar.